ProPHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde C++'da function overload denilen, overloading denilen şeyi öğreneceğiz. Yani ne demek function? Function bildiğiniz üzere fonksiyon demek. Overloading ne demek arkadaşlar? Overloading'in Türkçe karşılığı aşırı yükleme demek. Peki bu ne anlama geliyor? Diyelim iki tane aynı isimde fonksiyonunuz var. Peki C++'da bu iki aynı isimli iki aynı isme sahip fonksiyonu nasıl kullanabiliriz? Aynı isme sahip birden fazla fonksiyon dedik arkadaşlar. Aynı isme sahip birden fazla fonksiyon varsa bunları nasıl kullanacağız? Yani nasıl ayırt edecek C++ bunları, neyi nasıl kullanacağını göstereceğiz şimdi C++'da. Şimdi int a diyelim. A int a mesela 24 diye tanımlayalım bunu. Sonra int b diyelim. Bu sefer float diyelim. Float b. Onu da mesela 53, 54 nokta bilmem kaç diyelim şöyle. 324 dedik. Şimdi nasıl bir fonksiyon tanımlayalım? Rakamı göster diyelim. Rakam göster. Rak göz yazıyorum. Rak göster. Rakam göster gibisinden rak göster dedim. Şöyle yapalım. Rakam göster diyelim. Rakam göster. Rakam göster diyelim. Göster. Evet, rakam göster diyelim. Rakam göster dedik. A ve rakam göster. Rakam göster. Rakamı göster. P. Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Void void. Şöyle fonksiyonumuzu alıyoruz. Rakam göster. <laughs> Alamadım. Evet, aldım. Rakam göster. Evet, şimdi rakam göster fonksiyonumuzu şöyle tabii ki kod bloklarımızın arasında işlem yaptıracağız. Şimdi int x diyelim şimdi. Int x dedik. Sonra şöyle cout ne diyelim? Integer, yani tam sayı rakamları gösteriyorum. Tam sayı rakamları gösteriyorum diyelim. Ve şöyle, pardon, şurada içerisinde şöyle kalsın çizgi. Ya da şöyle çizgi kullanalım.
Gösteriyorum. Şuraya ise, anam nereye bastık? Şuraya ise x değerimizi yazalım ve end line diyelim. End line. Evet. Şimdi build and run diyelim. Build and run. Evet. Gördüğünüz gibi 24'ü ve 54'ü gösterdi. Fakat 54'ün tamamını göstermedi gördüğünüz gibi. Yani 54'ümüz aslında 54.324 float. Gördüğünüz gibi tam olarak göstermedi. Peki bunu float desek ne olacak peki? Float. Build and run. Bu sefer ikisini de gösterdi. 24, 54 ikisini de gösterdi. Fakat böyle kullanmak yerine şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. İkinci bir fonksiyon tanımlarız. Void deriz. Yine rakam göster alırız. Pardon. Rakam göster. Bu sefer buraya float deriz. Buraya integer deriz. Float integer. Buraya x şöyle. Bu sefer de yine cout float küsuratlı diyelim. Küsuratlı sayıları gösteriyorum diyelim. Evet. Şöyle x end line diyelim. End line. End line dedik. Build and run diyorum. Build and run dediğimde gördüğünüz gibi tam sayılı rakamları gösteriyor ve küsuratlı sayıları gösteriyoruz. Aynı isimde iki fonksiyonumuz var fakat ikisinin de işlevi farklı. Gördüğünüz gibi aynı isme sahip birden fazla fonksiyonu bir arada kullanabiliriz. Fakat data type'ını göstermek zorundayız. Burada integer tam sayı gösterdik. Burada float dedik. Yani küsuratlı bir değişken tanımladık. Float data type deniyor arkadaşlar bunlara. Veri çeşidi. Data type demek veri çeşidi demek. Integer tam sayı veri, integer tam sayı demek. Tam sayı bir değişken ve küsuratlı bir değişken. Float da o anlama geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, veri çeşidini belirtmek zorundasınız. Veri çeşidini yani signature, burası aslında bir nevi imza alıyor. Aynı isme sahip iki metodumuz var fakat imzaları farklı. Bu C Sharp'ta method overloading diye geçiyor. İnşallah ona da geliriz bir gün. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Böylelikle aynı isme sahip birden fazla fonksiyonu da nasıl kullanabileceğini ve arkasında yatan ana mantığı öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.